Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Menyoo'nun 2628 sürümü için kurulumunu göstereceğim. Oldukça basit olacak. Çok kısa bilgiler de vereceğim size. Açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz gençler. Açıyorum içini. İçindeki klasörü de açıyorum. Burada 4 tane dosya var. Bunları ne yapacağız? Menyoo'yu kurabilmemiz için buradaki 4 dosyayı oyunumuzun kurulu olduğu yere atmamız gerekiyor. Fakat şöyle bir şey var. Atıyorum sizde menyoo zaten yüklüdür. Sadece sürüm güncellemesi yapmak istiyorsunuzdur. O zaman yapmanız gereken şey sadece bu 3 şeyi atmak. Menyoo stuff klasörünü atmayacaksınız o zaman. Ayarlarınız falan filan varsa, işte yüklü araçlarınız vardır, bir şey vardır. Onlar o zaman gitmez bu üçünü atarsanız. Ama diyorsanız ki ben sıfırdan kurdum oyunumu, hiçbir şey yüklü değil. Direkt sıfırdan kuracağım abi her şeyi. Bunları hepsini oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Dosyaları değiştir derse değiştir deyin. Yükleme işlemi bitti. Olay bu kadar basit. Size en kolay hale getirmeye çalıştım. 26-28 sürümü ve öncekileri de kapsıyor. Şimdi oyuna bir girip test edelim bakalım menyoo olmuş mu? Bu arada gençler videoya bir like atarsanız, yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten destek olmuş olursunuz. Çok çok teşekkür ediyorum şimdiden sizlere. Sağ altta gördüğünüz gibi sürümümüz 26-28 olarak gözüküyor. Yani 26-28'de şu an menyoo'yu çalıştıracağız. Script hook güncellemesi geldiği için diğer modlarda sıkıntı olmayacaktır. Hepsinin ayarlarını yapacağız ve kanala ben yüklerim. Gerekirse videosunu çekerim. Story moda tıklıyorum. Gördüğünüz üzere şu an oyunum açıldı. F8 tuşuna basarak menyoo'yu aktif edebiliyorum. İki kere basmanız gerekiyor ilk açılışta ve sorunsuz bir şekilde açılıyor. Menyoo'nun ayrıntılı kullanım rehberini zaten yapmıştım, kanalımızda vardı. Eğer menyoo'yu kullanmayı bilmiyorsanız, hangi ayar ne işe yarar bu konuda pek bilginiz yoksa o videoya bakabilirsiniz. Bayağı zaman geçmişti ama genel olarak hepsini göstermeye çalışmıştım sizlere. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara her zaman beklerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.